Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber macera haritasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en sonki bölümde hatırlıyorsunuz şuradaki şu kabadayılar beni itmişti. Al sana. Hatırladığınız üzere ee, çıkamamıştık. Sonra buraya gelmiştik. Su altında falan savaşmıştık. Şimdi ben arkadaşlar bugün yeni yerlere gideceğiz. Köpek balığının yanına gideceğiz. Dur, burada benim teknem var. Tekneye bineyim. Daha çok macera oyunun devamını gelmesi istiyorsanız yorumlara abone olup kanalıma abone olmayı unutmayın. Heh, kırdım sandım. Tekneyi binemiyorum. Heh. Şimdi gidelim arkadaşlar. Şurada bizim şehir var. Bugün sizinle beraber e, köpek balığının yanında gördüğümüz e, şeye gireceğiz. Bir tane yılbaşı yeri gibi bir yer vardı ya, oraya gireceğiz. Aa, fakirin yerinde bir şey var. Buradan baktım. Hiçbir şey. Nasıl hiçbir şey? Ya oraya boşu boşuna sandık koymuşlar. Bakmış, bakmış da olabiliriz. Bugün işte buraya gireceğiz. Bugün bugün buraya gir buraya girmemiştik. Kayığımızı çekelim şuraya. Tekne gibi. Tekneden ineyim. Geldik. Ben kılıcımı yine de çekeyim de. İyi ki de çekmişim yani. Bu ne ya? İçeride milyon tane kişi var. Anam. Arkadaşlar içeriye girmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Elma yiyip gireceğim. Abi! Abi! Lan şaka yaptım. Şaka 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 şaka. Bunlar şimdi birbirlerini sataşsın. Ben de buna sataşayım. Ama bunun koruması var. Ata. Bunlar savaşsın. Ben de şuradaki chest'i açayım. Hiçbir şey yok. Lan ben seni öldürürüm. Gel gel gel. Gel küçük küçük. Lan Allah belanı vereyim senin. Oy. Korktum lan. Gel de vur, gel de vur. Gel de vur gavur degayı.
Lan ben bunu nasıl vuracağım? Heh, öldü. Buradaki sandığa bakalım. Hiçbir şey yok. Boşuna mı geldik yani? Ama biz boşuna gelmişiz. Dur şunu indirelim. Ya ne? Sen ne yapıyorsun lan burada? Aa, Noel Baba bize hediye bırakmış. <gasps> Allah. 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 Allah sana. Fairy. Ne oldu lan esik? Bu ne? Saçma bir şey. Abi dur şuraya, şurada bir şey. Burada bir sandık var. Abi nasıl hiçbir şey yok ya?
Herkese yeniden merhaba.
Hop. Şuralara gidelim.
Mesela
Orada bir şey mi var? Bir dakika, orada bir şey var. Galiba. Orada yere e, tünele giden bir yer var.
bir fırlarını
Ne oldu lan, sırrınız açıklandı. Buranın sahibi, seni tutukluyorum.
Şimdi rujumu süreceğim üzerine.
Allah. Allah'ım.
Karışık gidiyormuş gibi.
Tamam tamam, sakin sakin. Bunlar birbirine girdi. Ben seni kurtarırım. Lan birbirinize sataşsanıza. Hayır, öleceğim öleceğim, sakın düşünme düşünme düşünme, vurma.
Ben ruj sürerken dudak çerçevemde de şaşırdım. Neler yanıyor ama şaşırdım.
Mol. Bak ben yokum, ben yokum kardeşim.
Bir yanma oluyor daha
Ben yokum gibi davran, tamam mı?
Sırada allık var. Allığın rengini çok beğendim.
Mol.
Şeyleri küçücük böyle, fiyatları uygun.
Allah.
Ama çok tatlı.
<gasps> Bir kere daha vursan ölecektim. Abi dur seni kurtarayım.
Ee,
Bu ne lan? Burada bir şeyler daha var. Arkadaşlar çok saçma bir oyun değil mi? Bir yer açıldı. Bir ses geldi. Abi zombi sesi geliyor aşağılardan. Ya hiç mi yemek yok?
Neyse o zaman ben de hacker kıyafetimi bunu yiyeceğim. O İyi ki de toplamışım bunları havuzdan. Şimdi arkadaşlar sizinle gizli tünele inme zamanı. Oo güzel, fener de var. Ne diyor? Jump down in tower. Ne diyorsun lan sucuk? Ana! <gasps> Arkadaşlar nerede doğduk? Olamaz. Keşke spam point. Arkadaşlar ben doğru mu görüyorum? Oyuna yeni yer eklenmiş. İşte şurası. Oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Biz aşağıya inelim. Burası yine Mahmut Usta'nın evi. Balkondan çıkamıyoruz. Dur bu. Oğlum Mahmut Usta'nın evi bayağı büyük. Nereden çıkacağımızı bilmiyorum. Tavuk var lan. Tavuğu da öldüreceğim. Zor durumlarda işimize yararsın tavuk. Tavuk. Bunu kötülük düşünme, tamam mı? Allah rahmet eylesin. O ağaç eve, ağaç eve gidelim mi arkadaşlar? Evet, ağaç eve gidelim. Ağaç ev var. Oğlum zombiler, kedileri, köpekleri falan, ne köpeği? Koyun. Sen de bunu kötülük düşünme. Önüme geleni öldürüyorum lan. Sakın önüme gelmeyin. Çünkü önüme gelirseniz ölmezsiniz. Ne? Ben şimdi iki saat boyunca bunu mu çıkacağım? Arkadaşlar ben çıkınca videoyu e, başlatacağım. Arkadaşlar çıktım ağaç eve. Ve burada domuz buldum. Bizim için koymuşlar galiba. Şşş. Kaç, kaçacak bir yerim mi var? Kaçacak bir yerim mi var yani? Heh. Ya bak bana boşuna ok attırma. Ben sana dedim. Abi hiçbir yerde. Sonunda bir ekmek. Dört tane vardı ama yani sandıklardan boş çıkınca. Bunu çıkalım buraya. Bu ne lan? Çok saçma şeyler oluyor şu anda. Ben hiçbir şey anlamadım. Aa, yine nadir bulunan şeylerden bulduk.
Ne? Aha. Arkadaşlar burada bir şey olmalı. Hop. Arkadaşlar zekam çalışıyor. Çatıya bir şey koymuşlar. Bir saniye. <gasps> Arkadaşlar. Bakın benim buranın çıkını zaten yapmışlar da. Ve al, altın şey bulduk. Elmas kılıç bulduk. Hop. Arkadaşlar ben spawn point'imi buraya çekeyim.
Ne lambası?
Hop. Spawn point buraya çektim. Bakın bile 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 bile. Evimiz artık burası çünkü çok güzel. Öleyim mi? Arkadaşlar videoya like geldi mi? Like gelmesini bekliyorum. Ve videoya like geldi. Şimdi atlayacağım. Sizin için öleceğim. Allah rahmet eylemez belki. Ne bileyim. Am Hop. Anam. Haydi ya. Ölmedim. Hatırladığınız üzere bir önceki bölümde buraya gelmiştik. Golem, iyi misin? Golem, sana vuracağım ama canın acır mı bilmiyorum. Sen de bence canın acımaz çünkü sen taşsın. Hiç işlemedi lan. Lan! Teknede bu. Çık teknemizden. E mal. Öldü. Lan ne oluyor kedi sesi? <gasps> T N T var lan. Ben koymadım. Vallahi ben koymadım. Arkadaşlar oyunun yapım hilesi. Hı? Yapımcısı. Artık hileni öğrendik. Bizden bir şey saklama. Şuraya çıkalım lan. Burası şey galiba. Hani gemilere falan yük taşıyorlar ya. Anam. Sandık. Oo, arkadaşlar. Yuppi. Elma. Uf arkadaşlar, videonun burada sonuna gelelim. Daha çok macera aktifinin gelmesini istiyorsanız yorumlara abone ve kalp atmayı unutmayın.